Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde değerlendirme işlemleri devam ederken, biz hala beklerken onay veya red mesajları da çok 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 az bir şekilde geliyor. Yani çok az bir şekilde gelen mesajlar gerçekten de bizi çileden çıkarmaya devam ediyor. Arkadaşlar bu süreç ayın, yani yılın şöyle söyleyeyim 12. ayın 31'ine kadar devam edecek. Ama bankalar inşallah da bu 12 Aralık'a kadar devam edecek diye o zamana kadar beklemezler. Biz istiyoruz ki ne? Şu krediler biraz daha hızlı bir şekilde cevaplansın. Onay gelen mesajlar var mı? Onay gelen mesajlar var. Bugün de vardı, dün de vardı, yarın da olacak, ertesi gün de olacak. Ama bu şekilde azlıkla bu kredi yani sonuçlanması zor. Yani bu azlıktan sonuçlanması zor. Ne hikmetse benim gördüğüm mesela 10 tane onay mesajı görüyorsam 2 tane red mesajı var. Yani onaylar biraz daha fazla geliyor. Ama az geliyor. Onlar da az geliyor sayı olaraktan. Ya baktığımız zaman bekleyen sayısı çok fazla. Bekleyen sayısı çok fazla. Ama bankalarda hız, hareket, herhangi bir çaba çok az derecede. Ziraat Bankası tek tük. Halk Bankası cevap vermiyordu. Onlar da vermeye başladılar. Az da olsa. Esnaf kredisi başvuru yapan kardeşlerimiz var. Onlara da söyleyelim, yazıyorlar. Onların da bir mesajını göstermek istiyorum. Onlara da gelen mesajlar var. Mesajda da zaten belirtiyor yoğunluktan dolayı vesaire sırayla yapılmaktadır diye. Onlara da onay gelen mesajlar var arkadaşlar. Bunu da bilsinler esnaf kardeşlerimiz. Arkadaşlar başka biz şu 6000'lik başvuranlardan bayağı var. Arkadaşlar sorup duruyorlar başka var mı? Alın bir tane daha göstereyim size. Bu da yenilerde var arkadaşlar. Bunlar bitmiyor. Var. Bunlar daha hala devam ediyor. 8000'li de var. 6000'li de var. Yani bu başvuranlar 6000, 5000 kusur. Bunlar bu krediyi nasıl kullandı? Nasıl kullandırıldı? Gerçekten de bak, gerçekten de anlamış değilim. Yani 3000'lik insan kullanamıyor, 6000'lik insan kullanıyor. Gerçekten de hala daha bekliyor. Sicil sorunu. Ben bankanın sicil sorununa şu 10-15 günden beri dikkat etmeye başladım. Yani hele gari şu 5 gün, son bir hafta artık gari nerelere bakıyorlarsa, yani nerelere bakılıyorsa bu kadar beklenildi. 75 gün oldu ya. 75 gün. Ama Banka sanki normalmiş gibi diğer araba kredisi, konut kredisi, ne bileyim tatil kredisi vermeye devam ediyor. Sanki çok normal. Diğer başvurular bitti, hak ettik. Ev kredisi, taşıt kredisi vermeye devam edelim. Tamam, onlar da olacak ama yani ev kredisi mi daha öncelikli olması lazım, temel ihtiyaç destek kredisi mi daha öncelikli olması lazım? Biraz da bunu düşünerekten hareket etmeleri gerekiyordu. Bu şekilde hareket edildiğini ben şahsen düşünmüyorum kendi adıma. Bankalar bizim bankalarımız diyoruz. Tamam, bizim bankalarımız ama bizim bankalarımız da bizi şu anda destek konusunda acayip derecede sıkıntı yaşatıyorlar. Yani şurada sadece kullandırma ekranı var. Başka bir şey yok yani. Şuradaki ekrana kullandırım yerine kredim hangi aşamada tıkla, arkasından krediniz şu şu aşamada gibi bilgiler alınabilecek bir şeyler olsa insanlar biraz da kredisinin ne olduğunu bilecek. Yorumlar kısmına yazan arkadaşlarımız kredilerin çoğunun red olduğunu, bu saatten sonra onay gelmesinin çok zor olduğunu söylüyorlar. Tabii bunlar onların kendi fikirleri, saygı duyuyorum ama başvuru süresi Aralık ayına kadar olduğu için illaki onay mesajları gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Yani krediler red oldu. Yani neye dayanaraktan bunu diyebiliriz ki ne? Onay mesajları da gelecektir, red mesajları da gelecektir. Yani biz bu kredilerin hepsi onaylanacaktır diyemeyiz. Veyahut da hepsi red olacaktır diyemeyiz. Ama ikisi de gelecektir. Bizim temennimiz inşallah hepsi onaylanır. Bekleyen arkadaşlarımızın hepsi onaylanır ama başvuru sayısı da çok aşırı derecede fazla olduğu belirtiliyor. Yani bundan dolayı ne olur, nasıl gider, sonuç ne olur kimse tam anlamıyla kestiremiyor. Yani bankaya gidiyorsun, detaylı bir bilgi yok. Arıyorsun, konuşuyorsun, detaylı bir bilgi yok. Ya ben banka personelinin, temsilcinin vesaire bu işin içinde olanların, mesela bankada bir personelin konuyla alakalı hiçbir bilgimiz yok demesini ben doğru bulmuyorum. Çünkü gerçekten de bilmediğine katılmıyorum. Biliyorlar arkadaşlar. Yani bir koskoca bankanın banka yetkilileri bununla alakalı hiçbir bilgi bilmez mi? Yani sürecin nasıl işleyeceğine alakalı bir bilgi bilmez mi? Neden yani bu zamana kadar neden bekletildiğinden alakalı hiçbir bilgi bilmez mi? Yani çünkü onlar da kendi aralarında bir konuşma yapılıyorlar, konuşuyorlardır yani. Kendi muhabbetlerinde şimdi bankacı tanıdık olanlar vardır. Yani onlar da soruyorlar işte, diyor ki ne bu kredi yakın zamanda şöyle şöyle olacak. Bu kredi genelde hep reddedilecek. Bunlar da bankacılar bankanın içinde duyduklarını söylüyorlar.
Biz aradığımız zaman hiçbir bilgimiz yok beyefendi. Ben daha önce telefon konuşmaları, videoları yaptığım zaman ben neden sık sık yaptım? Çünkü bana da diyorlardı hiçbir bilgimiz yok. Ama bazı temsilciler açık açık söyleniyordu. Şu şekilde olacak, şu şekilde olma ihtimali yüksek diye. Bazı inanmayan arkadaşlarımız vardı. Onlar da kendi bilir. Yani ister inansınlar, ister inanmasınlar yani. Ama onların hepsi gerçek. O telefon görüşmelerinin hepsi de gerçek arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Banka personelleri fazla bir şekilde, mesaili bir şekilde çalıştığı söyleniyor. Banka personeli, ama bu bize bir fayda sağlamıyor şu anda. Kredilerin onay esnasında değerlendirmesinde hızlandırma ve hızlandırılmasında hiçbir etkisi yok. Yani mesai yapsalar ne olur, yapmasalar ne olur? Onlar da yadırgadıkları şu, bu dönemde biz de çok yıprandık, bize çok fazla destek verilmedi, bize sahip çıkılmadı gibi kelimeler, bana mesaj atanlar da var. Şimdi arkadaşlar tabii ki haklılar, onlar da yoruldular. Çünkü sonuçta bir çalışıyorlar, 24 saat boyunca bir çalışma var. 24 saat boyunca aranıyorlar, cevap veriyorlar. Haklılar. Bildikleri şey vardır, bilmedikleri şey vardır. Belki hiçbir bilgi verilmesi yönünde bir emir aldılar ve bilgi veremiyorlar. Tamam, olabilir. Ama şöyle de bir şey var. En azından insanları, mesela ben bankacı olsaydım, mesela biri beni arasaydı, konuşsaydı en azından %50, %50 ihtimalimiz var. Mesela gerçekten de olumlu olacak bir yol varsa, biliyorsam eğer de talimatta aldıysam söylerdim yani. Çünkü bir gün ara, iki gün aranıyor, üç gün ara, telefonu kapatıyorsun bir başkası arıyor. Telefonu kapatıyorsun bir başkası arıyor. Sürekli diyalog halindesin. Onlara da hak veriyorum yani buradan. Yazan arkadaşlarımıza tabii ki bu süreçte yıprandıklarına katılıyorum ama biraz daha hızlı olmaları gerekiyor. Yani bu krediyi onay verirken KGF midir, BDDK mıdır, her neyse artık yetkili genel müdürlük müdür? Bunların biraz daha hızlanması lazım. Yoksa bu kredi bu yıl sonuna kadar bitmez. Yeni destek paketiyle, yeni destek kredisinden arabadır, evdir vesairedir bundan bunu biraz geri plana atıldığını düşünüyorum. Paralar biraz o tarafa kaydı. Bazı başvuran arkadaşlarımız var. 200 milyarlık ev kredisine başvuruyor. 100 milyar çıkıyor, 150 milyar çıkıyor. Bazısına geliri iyi durumda olana 150 milyara 140 milyar çıkıyor, 130 milyar çıkıyor. Nasıl bir şeydir? Yani paran varsa yine çıkıyor. Paran yoksa çıkmıyor. Bak, paran varsa çıkıyor. Paran yoksa çıkmıyor. Böyle olduğu zaman da olmuyor arkadaşlar. Şimdi şunu da göstermek istiyorum. Banka Parayı geri bile çekmişti yani. Teknik bir aksaklık nedeniyle paranızı geri çektim demişti. Bu olay bile parayı hesaba yatırdı, teknik bir aksaklık nedeniyle parayı geri çekmişti. Bundan dolayı lütfen siz kullandırım bölümünden sık sık kontrollerinizi yapın. Banka mesaj atmayabilir. Banka mesaj göndermiştir belki ama size iletilemeyebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ara ara kontrol edin hesabınızı, hangi bankadan başvuru yaptıysanız bunu kesinlikle unutmayın. Lütfen rica ediyorum sizden, bunu kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar temel ihtiyaç destek kredisi onay dediğim gibi az az geliyor. İnşallah hızlı bir şekilde onaylar gelmeye devam eder. Bunun tek engeli ise bu yeni destek kredi paketi oldu. İnşallah bankalarımız hızlı bir şekilde onay verir ve bekleyen 3, 4, 5 milyon ki kaç kişi varsa artık en yakın zamanda sonuçlanır diye umut ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.